Ah, tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yavuz'un evindeyim.
Evet.
Oğlum yapmayın. Orayı sansürlemek zorunda kalacağım.
Şöyle yapalım.
Sansür. Evet arkadaşlar. Birazdan babam gelecek. Oyuncakçıya gideceğiz. Oyuncağı tanıtırken de şey yapacağız.
Evet, hard disk alacağız arkadaşlar.
Şansıma bakın arkadaşlar.
Siz istemiştiniz ki Allah telefona bir şey oldu.
Arkadaşlar. İstemediler lan. Bu benim ikinci videom falan oluyor.
Yani üçüncü videosu oluyor. Oğlum parmağını çek kamerada. Üçüncü videosu.
Kamera. Kamera merhaba kamera. Bakın elim bu. Bu da benim kafam. Bu da Yavuz'un kafası. Bu da Çanakkale'nin kafası. Arkadaşlar.
Görünmüyor ki. Parmağını oradan çekmen lazım.
Şurada Çanakkale var, görüyor musun? Aydınlık bir şey. Bilmem ne. Ben gördüm. Bak şurada da minicik Yavuz var. Minicik Yavuz. Yavuz yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Canlı yayın yapmaya çalışacağım şeyde. Şey adı neydi? Haklı hisset aldığımda. Yapar, yapamazsam da video atacağım. Hadi görüşürüz.